Tüm hatalarınız, yanlışlarınız ve kusurlarınız için bu minik çocuktan özür dileyin. Bundan sonra onu üzmeyeceğinize dair bir söz verin. Şimdi onu alın ve yere bırakın. Ve son bir kez bakın ona. Gelecekte görüşmek üzere deyin. Bırakın gitsin. Şu andan itibaren aldığınız her nefeste, verdiğiniz her nefeste, gördüğünüz her insan yüzünde her zaman için rahat, sakin, kontrollü ve güçlü olacaksınız. Şimdi sağlıkla, mutlulukla, huzurla, güvenle ve o küçük çocuğa verdiğiniz sözle gözlerinizi açabilirsiniz.